Babam Tanrı ile konuşmaya uzun bir süre çalıştı ve bir gün Tanrı'nın yanıt verdiğini ve dünyanın sonunun ne zaman olacağını açıkladığını iddia etti. Babam devlet üniversitesinde fizik profesörüydü. Ancak son birkaç yıldır okültizme derinden dahil olmuştu. Bahçemizde bir ofis kurdu ve İncil'de önemli bir ipucu bulduğuna inanarak bunun ardında bir şeyler olduğunu düşündü. Gözleri ürkütücü bir şekilde yoğun halde "Tanrı gökyüzünde. Eğer bilim yıldızlar arasında arama yaparsa onu bulacaktır," derdi bana. Ofisinde güçlü bir radyo, büyük bir anten, optik bir teleskop ve sürekli çalışan 3 eski dizüstü bilgisayar vardı. Garip yazılımlar çalışıyordu. Her zaman eski kol saatine bakıyordu. Sanki bu saat araştırmalarıyla bir şekilde bağlantılıymış gibi. Annem onun bu ekipmanları üniversite laboratuvarından çaldığından şüpheleniyordu. O takıntısının sessiz kurbanıydı. Anlayışlı ve sabırlı kalmaya çalışıyor, bir gün normal olacağını umut ediyordu. Biz kardeşlerim ise o zamanlar liseye gidiyorduk ve babamızın deli olduğunu duymaktan bıkmıştık. Diğer çocuklar bizi tuhaf buluyordu. Babamın akşamüstü teleskobunu sokağa çıkarıp Venüs'ün en iyi açısını almaya çalışırken İncil'i sesli okumalarını izliyorlardı. Haftanın her günü aynı kıyafetleri giydiğini görebiliyorduk. Bundan nefret ediyordum. Bir sabah saat 5 civarlarında babamın garajdan bağırarak uyandırmasıyla hepimiz uyandık. Yeni bir sinyal aldığını heyecanla anlatıyordu. "Bu onun bize bir şeyler söylediğinin inkar edilemez kanıtı," dedi. Saçları ve sakalı dağınıktı. Aylardır tıraş olmamıştı. Belki de sonunda aklını kaybettiğini düşündük. Daha önce de sinyaller bulmuştu. Ama her seferinde bunlar uydu gürültüsü çıkmıştı.
Sinyal nasıl, baba?
Diye sorduğunda bir sabah kardeşlerimden biri hiçbir cevap vermedi. Sadece ciddi bir şekilde kahvesini doldurdu ve garaja geri gitti.
Hepimiz bunun da başka bir çıkmaz olduğunu düşündük. Ondan sonraki gün bir cumartesi çok heyecanlıydım. Çünkü katılacağım bir doğum günü partisi vardı. İçinde de hoşlandığım çocuk da olacaktı. Ama sabah babam bizi salona çağırdı. Yüzü bir hayli endişeliydi. Kimse bu evden ayrılmasın. Bugün dünyanın sonu geliyor, diye mırıldandı. Telaşla ilerleyip kol saatini kontrol etti. Sanki günlerdir uyumamış gibi görünüyordu. Mesajı doğru yorumlamak için her şeyi yaptım. Yanlış olmasını umuyordum. Ama korkarım bu uyarıydı,
Ne demek istiyorsun?
diye sordu annem huzursuz bir şekilde. Tanrı canım, diye mırıldandı annemin omzunu tutarak. Bize, onun bize bir şeyler söylediğini kanıtlayan sinyaller gösterdi,
Nasıl biliyorsun dünyanın sonunun bugün olduğunu?
diye sordu bir kardeşim. Çünkü mesaj inkar edilemezdi. O geliyor ve İncil açıkça diyor ki son... Baba, hadi ama şimdi değil, dedim ona karşı çıkarak. Bu akşam önemli bir şeyim var ve bu deli teorinle burada kalamam. Kimse bu evden ayrılmayacak, diye bağırdı. Hiç duymadığım bir otoriteyle. Birlikte kalmalıyız ve o bizi kurtaracak. Bana güven. Yakında anlayacaksın tatlım. Öfkelenmiş şekilde karşılık vermeye çalıştım. Ama başarılı olamadım. Annem babamın aklını yitirmiş olabileceği düşüncesiyle şaşkına dönmüştü ve bir şey söylemedi. Oda kapısını sertçe çarparak öfkeyle orayı terk ettim. Bu haksızlıktı ve babamın deliliği yüzünden geceyi mahvetmesine izin veremezdim. Akşam yemeğinden sonra odama kilitlendim ve geceyi geçirebilmek için penceremden dışarı çıkabilecek kadar geç olmasını bekledim. Parti sadece 2 sokak ötede olduğundan yürüyerek gittim ve çok eğlenceliydi. Hoşlandığım çocukla saatlerce sohbet etme fırsatım oldu. Lakin romantik bir şey olmadı.
Gece 1 veya 2 civarında telefonuma baktım. Bu süre zarfında sessizdeydi. Birçok kaçırılmış arama ve mesaj vardı annemden. Neredesin? Telefonu aç. Hemen gel. Yalnızca 2 blok uzakta olduğumu ve yolda olduğumu yazdım. Bu yüzden ceza alacağımı biliyordum. Ama buna değerdi. Eve yürürken yanıt bekleyerek telefonuma sık sık baktım. Ama annemin numarası çevrim dışıydı. Onların uykuya dönmüş olduğunu düşündüm. Evime vardığımda sanki yanlış bir yoldan gelmişim gibi hissettim. Orada hiçbir şey yoktu. Sadece toprak ve çimenle dolu boş bir arazi. Çevresi ise kesinlikle normaldi. Komşularımın evleri sağlam bir şekilde duruyordu. Adresimi birkaç kez geriye giderek kontrol ettim. Böylece halüsinasyon görmediğimi kanıtlayabildim. Burası birkaç saat önce evimdi ve artık orada değildi. Kapılar, duvarlar, çit ve içindeki her şey kaybolmuştu. Geride ne tahta ne de enkaz vardı. Sanki ev hiç var olmamış gibi. Orada hiçbir şey inşa edilmemişti. Babamı, annemi ve kardeşlerimi aramaya çalıştım. Ama telefonları kapalıydı. Bölgeyi çılgınca araştırarak olan bitenle ilgili herhangi bir ipucu aradım. Çimenlerin üzerinde bulduğum tek şey babamın kol saatiydi. O garip iletiler için kullandığı. Tam olarak gece yarısını gösteriyordu. Ailemden hiçbir üye kalmamıştı. Ve gerçeği söylemek gerekirse o günden sonra onları bir daha hiç görmedim. Hiçbir zaman bulunamadılar. Ailemin kaybolma vakası devlete ait tüm gazetelerde günlerce yayımlandı. Kasabayı, tüm halkı onları bulmak için seferber etti. Komşuların güvenlik kameraları o gece hiçbir hareket veya şüpheli şey kaydetmemişti. Yalnızca gece yarısı civarında bir ışık patlaması olmuştu.
Tam saatte takılı kalan kol saatiyle aynı saatte. Kimse sokaktan geçmemişti. Kimse bir şey görmemişti. Sadece bu dünyadan kaybolmuşlardı ve geride hiçbir ipucu bırakılmamıştı. Haftalar sonra federal ajanlar geldi. Siyah takım elbise giymiş uzun boylu adamlar. Bölgeyi günlerce araştırdılar. Sonra da halkla hiçbir şey paylaşmadan ayrıldılar. Garip bir şekilde haberler bir sonraki gün bu konuyu tamamen bıraktı ve eski programlarına, hırsızlıklara ve park yenilemelerine geri döndüler. Zamanla bu vakadan sadece podcastlerde veya gizemli YouTube kanallarında bahsedildi. O günden sonra büyük annemlerle yaşamaya başladım ve bana çok iyi baktılar. Ama travmam hiçbir zaman geçmedi. Bu olaydan 10 yıl geçti ve ailemin kaybolmasına dair hiçbir açıklama bulunamadı. Şimdi bu hikayeyi herkesle paylaşarak gerçeği ortaya çıkarmaya karar verdim. Belki de çok geç olsa bile. Her gece gökyüzüne bakarak acaba gerçekten Tanrı mı onları aldı yoksa başka bir şey mi diye düşünmeden kendimi alıkoyamıyorum.